Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere e, orman kebabı tarifi vereceğim. E, gerçekten etle sebzelerin e, birlikte pişirildiği e, çok güzel ve çok e, lezzetli. E, ayrıca etin içine giren sebzeler e, dolayısıyla da e, oldukça bereketli bir tencere yemeği. E, bunun için malzemelerim: yarım kilo dana kuşbaşı etim var. Kuşbaşından hatta birazcık e, bir tık fazla olarak doğradım. E, daha küçük de doğrayabilirsiniz, size kalmış. E, dört adet şöyle küçük boy kuru soğanım var. dört diş sarımsağım var. Bir çay bardağı bezelyem var. Bu benim dondurucuda çıkardığım bezelye. Sıcak suda biraz bunu beklettim. Hazır. İki orta boy havucum var. Havuçlarımı da şöyle şu boyda doğradım. Çok küçük değil, çok iri de değil. Yine bir iri patatesim var. Patatesleri de iri iri doğradım bu şekilde. Ayrıca kıvamı içinde bir yemek kaşığı, ama tepeleme değil, silme bir yemek kaşığı unum var. Yine orman kebabının olmazsa olmazları çok az karabiber, kekik ve tuzumuz var. Önce etimi pişirerek başlayacağım. Ben her zaman pratik olmaktan yanayım biliyorsunuz. Çünkü çalışma hayatımızda olduğu için çok çabuk ve hızlı pişmesi <laughs> gerekiyor. Bu yüzden düdüklü tencereyi kullanacağım. Düdüklü tencereyi de çok sık kullanırım mutfağımda bu arada. Önce etimi güzelce yıkadım, süzdüm. Ee, şimdi tenceremin altını yakıyorum. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. bir, üç. Bir yemek kaşığından biraz az da tereyağı koydum ve etlerimi içine attım. Karıştırmıyorum. Böyle biraz bir iki dakika dursun. Evet. Karıştırıyorum.
Altı açık. Biraz daha dursun. E, etim, e, bir suyunu da koyacağım biraz sonra. Etim düdüklüde pişerken ben bu arada diğer, e, yemeğimin içine koyacağım sebzelerimi, e, soteleyeceğim. Onları da hazır hale getireceğim. Böylece daha pratik olmuş olacak yemeğimiz, daha hızlı pişmiş olacak. Evet, kavruluyor. Şimdi içine e, iki su bardağı kadar su ilave ettim. Tuzunu atmıyoruz. Ve düdüklümün kapağını kapattım. E, yirmi beş dakika e, etimin pişmesini bekleyeceğim. Bu arada ben diğer sebzelerime geçeyim. Evet, etimiz düdüklüde pişiyor. Şimdi tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım. Altını açtım. Yağım ısındı. Havuçlarımı koydum önce. Önce havuçlarımı koydum çünkü biraz, e, yağıma havuçların rengi çıksın istiyorum. Evet. Havuçlarımızı şöyle bir iki çevirdim. Şimdi soğanımı katıyorum. Evet, orman kebabı gerçekten çok güzel bir ana yemek kıvamında. Hem ekonomik, içine koyduğumuz sebzelerle yarım kilo, e, dana etinden bu bir tencere dolusu yemeğimiz olacak. Evet, soğanlarımız sotelensin. Bu arada sarımsaklarımızı da ilave ediyorum. Evet, bunlar hep birlikte kavruldular. Kuru biberlerimi ilave ettim.
Ve bu arada tam şöyle orta kısmına e, silme bir yemek kaşığı unumu koydum. Bu unu neden koyuyoruz? E, yemeğimize kıvam versin diye. Çünkü bu yemeğe domates koymayacağım, salça koymayacağım. Beyaz olacak. Ama suyunun da böyle belli bir kıvamı olacak, belli bir rengi olacak. E, bu kıvamı da bize bu koyduğumuz un verecek. Şimdi e, böyle de koydum. Hafif şimdi soğanlarla kavruluyor un. E, çok güzel de bir aroması karışacak yemeğe. Tadı harika olacak. Evet, biraz daha şöyle kavuruyorum. Yanıma şimdi suyumu hazırladım. E, sıcak suyumu da. Bu arada etim pişiyor. E, düdüklünün sesini de duyuyorsunuz. Yani et bir taraftan pişerken e, bu sebzeleri de bu şekilde pişiriyorum. Daha sonra birlikte buluşturacağım ve e, bir müddet de birlikte pişireceğim. Çok güzel olacak. E, mutlaka deneyin siz de. Evet, tamamdır. Unumun da kokusu geldi. Şimdi önce bir bardak soğuk suyu koyuyorum. Unum topaklanmasın diye hızlıca karıştırdım. Evet, hiç topaklanmadı bakın. Sonra biraz da sıcak su koydum. Ee, ne kadardır? Bir su bardağı, altı açık. Bezelyelerimi ilave ettim. Bu böyle bezelyelerle bir e, beş altı dakika kaynasın. Patatesi daha ilave etmiyorum. Çünkü patatesi en son ilave edeceğim. Patates biliyorsunuz havuca göre, bezelyeye göre çok daha çabuk pişen bir sebze. Altı. Kısmışım altını. Altını açtım. Kaynasın.
Ve dört beş dakika sonra patatesini ekleyeceğiz. Patateslerimizle birlikte kısıyorum altını ve kaynamaya devam ediyor. Bakın, e, şimdiden renkleri o kadar güzel ki bir adeta renk cümbüşü. Yeşiller, kırmızılar, turuncular, sarılar. Bir de tabii içine et girdiği zaman lezzet olarak da çok güzel olacak. Şimdi kaynamaya devam etsin. Altını kısıyorum. Evet, bu arada etimi söndürdüm. Düdüklümü kontrollü bir şekilde havasını çıkardıktan sonra açtım. Yemeğime de bakıyorum tekrar. Şimdi pişen etlerimi, dibinde de çok az suyu var. Onunla birlikte yemeğimin içine katıyorum. Suyunu da katıyorum çünkü bu biliyorsunuz zeytinyağlı ve tereyağlı suda sotelemiştim. Evet. Düdüklüm de böyle pişti. Evet. Yemeğimin suyunu zaten, e, çok fazla koymadım. Çünkü etle birlikte de biraz su gireceğini bildiğim için. Şimdi artık, e, birlikte sebzeler ve et birlikte pişmeye, e, devam edecekler. Kontrol edeceğim. Patates, çünkü et pişti. Bezelye, patates ve havuç piştiğinde yemeğimiz de pişmiş olacak. E, henüz tuzunu ve baharatını katmadım. Ağzını kapatıyorum ve kısıyorum altını, kısık ateşte devam. Evet arkadaşlar, e, orman kebabımızın kontrolünü yaptım. Patatesini, e, bezelyesini, havucunu. Zaten et, etimiz yüzde doksan pişmişti. Beraber de bir on dakikadır kaynadılar. Şimdi, e, çok az karabiber, biraz kim, e, kekik, çünkü kekik çok yakışır. Ve tuzumu katıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın patatesler de dağılmadı ama pişti.
Biberler içinde ayrı bir görüntü. Bezelyelerimiz, havuçlarımızla yemeğimiz çok güzel oldu. Evet, kekiğini de kattıktan sonra kekik, karabiber ve tuzunu artık altını söndürüyorum. Ve yemeğimiz on dakika dinlenip kendine gelsin. Sonra ilk sıcağı geçsin, servis yapacağız. Evet, yemeğimiz hazır. Orman kebabı yemeğimiz servise hazır. Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Siz de mutlaka bu şekilde pişirin. Tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak, bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.